Dark Orbit'in yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala düzelmedi bu arada. Yani en son baktığım zaman birleşti, düzelmemişti. Tekrardan bakalım ki hala aynı abi. Apokalips sandığını hala göstermiyor. Öyle bir durum var. Neyse elbet gösterecek diyelim. Hepiniz hoş geldiniz. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Seviliyorsunuz. Gidelim bir bakalım yan kanatları ne işe yarıyormuş. Onu hala bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir tane yan kanatları görevini yapacağız şimdi bakalım. Bakalım ne işimize yarayacak. Şöyle görevleri de buraya koyduk. dört beşte biraz harita büyük ama dört beşte daha rahat buluruz bossları. Boss Talin, boss Talon en azından. Düşman bulucum yok. Öyle bir eksiğim var ama sıkıntı yok. En kötü iki yediye giderim. Bulamazsam. Çok da problem değil. Problem yok. dört beşe geldik. Devasa bir harita. Ubersibelon. Düşman. Hayır, burada harita çok büyük. O yüzden pek burada yaratık kesmeyi sevmiyorum. Ya bir de çok fazla yaratık türü var burada. İstediğiniz yaratık türü gelmesi biraz sıkıntı diyeceğim de bak. Bu da lazımdı. Değilmiş bak. Bu iki sekizdeki boss. Bu arada. Boss talon buldum. Bunu dedikten sonra boss talon bulmam peki. Gel gel. Sen benimsin. Yani X dörde gerek X üçte keselim ya. Reis yardımcı oluyor. Oha çok vurdu.
yirmi K vuruyor ya. Bu ödülü çok güzel ama. dört milyon kredi, bin yüz uridium falan. Ödülü mükemmel. O çok vuruyor. Bir tamir ol. Bize bu uridium verecek mi? Yok. Yalnızca yan anahtarı veriyor artık. O anahtar da ne işe yarıyorsa. Modüller. Güzelmiş gemi tasarımı ama. Değiş değişik gemiler ya. Bostalin gel. Hmm, düşmanmış değil mi? Burada kim uçuyor? Burada ne var? Uber Sibo. Bostalin. Uber Lokum geziyor valla. Kocaman. Ah, Bostalin almayaydın keşke. Neyse bulurum ben gene. Çok güzel yüz kırk dört uridium veriyor be. Şunu alabilir miyim? Uber Talin var. Uber Talin de kesin. Belki destek verir yalandan. Hadi hiç kesmeme gerek yok da keseyim. Bayağı vuruyor. Boss salona yakın gücü bunun da. Vurduğu hasar en azından. Canı o kadar yok da. Ne o? Boss Devo. Uber Talin geldi bir tane daha. Aa, o boss falan bana lazım. Ha, sana grup atsam kabul eder misin? Tıklayamıyorum ki adama. Başka grupta diyor.
Hmm, hiçbir şey vermedim. <laughs> Uber Talon mantıklı değilmiş demek ki kesmek. Bana yalnızca Boss Talon lazım. Gel. Uber Talon. Çok korkutucu duruyorsun. Ama bence güzel duruyorsun. Kıpkırmızı. Menzil çok ya. Boss Talon ve vuruş menzilleri abi. <laughs> Diye şey yazmış. Benim videolarımı izleyerek başlamış da kalp attım. Çok şeye boss, boss Talon'a odaklandım da chat'e bakmamıştım arkadaş, kusura bakmasın. Güçlü düşmanlar kesmeye çalışıyorum ya ondan. Hayır hayır hayır, ne oluyor be? <laughs> Tamir de yapamıyorum. Aman şunu keseyim de. Herkeste bir on K vurma şeyi var. Herkes on K vuruyor bana. Bir on bin hasar atayım diyor. sekiz K vuruyormuş. yirmi altı K Uber Talon vurdu. Ya da Boss Talon ve Uber Siberonoid bir vurdu. Beraber vurdular. Haritadan çıktık, haritadan. Hadi artık. Hı, aynen kaçmaya başladı. Öbürleri ya uzaklaşsın. Şunu keseyim, tamir olmaya gitmem lazım. Aman sakın ölme. Şu an çok az kaldı. Ölürsem kötü olur. Ölebilir. Can bastım. Güzel. Şuraya doğru git bakalım. Bir tane boss talon kaldı. Sonra iki sekize geçebiliriz abi. Gemiyi tamir edemiyoruz ki. Yolda gene bir, bir şeyler vuruyor bize. Bizim şu kamuflajlı şeyi al, G P U'dan almamız lazım. Teklif verebilirim aslında. Açık arttırmadan alabilirim de. Ha, ayarlayacağım onu.
Tamir ol bakalım. Bir tane kaldı zaten. Güzel, canı da fullledik. Boss lokum aramaya dönebiliriz. Boss Lord Dika. <laughs> Uber sistemidir, gel bakayım. Oha, tek yedi. Boss Devo bu ne ya? Uber animatör mü? Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Hmm, Boss lokum var. Şurada ne var abi? Boss Devo. Uber sistemi ölür. Hah, buldum seni de. Son talon. Abi de basmış yine belli. <laughs> Hep basıyor ya. En nefret ettiğim şeyler. Abi de ve Speedfast. Gereksiz hiç doğru düzgün ödül de vermiyor. Vuruyor ama. Çok vuruyor bir de. Bir de kaçıyor. Hadi Speedfast kesebiliyorsun. Abi, abi de bir de yerinde <laughs> durmuyor. Kaçıyor. İyi bari şu bana saldıran yaratığı aldı. Allah Allah. Adam yardım ediyor bana. Teşekkür ederim valla. Adamın yardım etmesine şaşırdım. <laughs> Çok güzel. Kaldı boss terönür kaldı abi. iki sekize atlayacağız. iki beşe gidelim önce. Tek atlamak istersem yüz yirmi üç iridium isterim diyor. İste kanka. Al yüz yirmi üç iridium. Ne oldu abi? Bir atladı bir atlamadı, bir şeyler oldu.
Şu yan kanatlarımızı da alalım değil mi? Gel. Ben bu diye biliyorum. Evet, doğru biliyormuş. Roket atıyorlar ya. Bu ne abi? Yine bozdu bizim şeyi. Evet, bir adet kaldı. Şurada bir şey var. Stenür yok. Bunlar ne abi? Bana vuruyorlar. Ödül de vermiyor diye biliyorum bunlar. Önemli, önemli bir şey vermiyorlar. Şurada bir şey var. Normal Stenür. Bunun boss'u nerede abi? Bula bulamadım ya boss'unu. Şuraya bir gidelim. Evet abi, şu boss Stenür'ü artık bulalım ya. Ve telefon falan çaldı, ona baktım. Şimdi burada mısın? Durdu abi bir anda. Gemi durdu bir anda. <laughs> Oo, roket atıyorlar. Boss Stenür gene yok ama bulduk sonunda. İlk. İlk mi? Belki daha da fazla vardır bilmiyorum. Nadir yan kanatları hayırlı uğurlu olsun. Kestim. Bir tane yan kanatları aldınız. Ne işe yarayacak şimdi bu? <laughs> Aç gözlük girdi ama. Bu buna girmeye mi çalışıyor? Bir sonraki oturum iki saat kırk iki dakika sonra. Yıldız parası. Şunlarla L F beş yapıldığını biliyorum. Burayı L F beş yapmak için giriyorlar. Ha. Anladım. Ne kadar pahalı lan bu, bu modül.
X iki serisinden daha geniş bir istatistik aralığına sahip X üç serisi Kars modül. Bu bayağı yüksek çıkma ihtimali varmış demek ki. Aleykümselam, günaydın diyelim. Aynen X üç modüller. Tekrar başladım. Hoş geldin kral. Kaçıncı bölümdü bu, adama da söyleyeyim. altmış dokuzuncu bölümü çekiyorum şu an. Yavaşlatma roketi çarçurt. Bilmiyorum bunu kasar mıyız? Şu an görünmüyor. Birleştirdi. Görünmüyor aynen. Özel ögeler. Evet, görünmüyor. Onun dışında bunlar ne? Boyut savaşları. Ultimate Arena diye bir şey. Astral yükseliş. Bunu biliyoruz zaten. Saat yedide gelecek. Turbiyatörler. Öyle başka da bir şey yok. Yeni sezon daha başlamadı. Bu ne? Aylık deluxe. Her gün gün girdikçe bunları, bu ödülleri alıyoruz. Çok önemli değil bence. Şu yalnızca tek dikkatimi çeken oil oldu. iki kırk oil alabiliyorsun. Oil severiz. iki yüz tane de yer alabiliyorsun. Ne kadar bu? Fiyatını merak ettim sadece bu arada. Eğer çok ucuzsa alınabilir. Ama ucuz değilse değmez bu arada. Kaç? üç yüz dört yüz lira diyor ya. Bu ne abi, saçma sapan. üç yüz dört yüz lira verilmez ona. Oyunda önceden böyle şey ucuzdu. Oyuncu, oyunda oyun, oyun say-, oyuncu sayısı çok azaldı. Sonra bir anda bayağı bir zam yaptılar oyuna. Oyundaki her şeye zam yaptılar. Aşırı pahalı ya. Bir kritik, kritikli mesela lazeri bekliyorum ben. Almayı düşünüyorum bir üç tane.
Bu değil mesela. Bu abi N P C, N P C hasarını arttırıyor. Ben kritik olan Obsessus muydu? Öyle bir lazeri bekliyorum. Daha çıkmadı mesela. Şu alınmıyor. Ama gelir bir iki haftaya. üç tane falan alırız işte. Biz de kritik vuralım ya. Bizim canımız yok mu? Bizim gemimizin canı yok mu? <laughs> O da vursun kredi. Kritik. Neyse önce bir iki yüz bin uydum halledeyim. Savaş biletini alayım da. Anahtarlarla işlerimiz var. Şurada bir şey var. Stenur gel. Şurada ne var? Boss Stenur. Ya kesin bundan sonraki bölüm muhtemelen B L'ye gideriz abi. B L'de biraz Runic, yani Runix kasarız. on beş K iridium oldu neredeyse. Bu iridiumu da güzel kastık. Günlük görevlerimizi hallettik. Yan kanatlarımızı aldık. Ne işe yaradığını göreceğiz daha bilmiyoruz ama. En azından güzel kastık yani. Memnunum. İyiyiz. Nadir yankı anahtarı aldık biz değil mi? Lan görünmüyor. Aynen öyle bir şey aldık. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim, sevinirim dostlar. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.